Merhaba değerli takipçiler, Melinda kızım ee, çok iyi şu anda. Gördüğünüz gibi harika. Ee, o serumu taktıktan sonra bayağı değişti. Yani sanki böyle kendine gelmiş. Gel kızım, gel. Gel. iki üç gün bir şey yemedi zaten o olaydan sonra ama şu anda iyi. Şu anda güzel. Gel kızım, gel. Gel, hadi gel. Gel kızım, gel. Gel, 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 gel. Aslan kızım, maşallahı var bak. Gel kızım. O çekingenliği, şeyi, her şeyi geçti. Melinda şu anda. <laughs> Kızım dur, sakin, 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 sakin. Nasıl oynuyor benimle görüyor musunuz? Dur sakin kızım, sakin. Git biraz dolaş. Kobra'nın yanına git. Evet, Kobra burada, Melinda burada. Bak oğlum, Melinda'ya sakın karışma. Melinda'nın o çekingenliği, her şeyi geçti. Şu anda <laughs> Melinda'm gel, gel kızım, gel. Aslan kızım, maşallahı var, görüyor musunuz? Gel. Gel. Mükemmel bir kangal elde ettik şu anda. Yani bu kalitede böyle kangal biraz zor bulunur. Ee, zaten biliyorsunuz e, çok e, şöyle ağır bir travma geçirdi. Düşünsenize sizinle beraber büyüyen iki arkadaşınız bir anda ölüyor ve siz onu görüyorsunuz, şahit oluyorsunuz. İşte Melinda da böyle büyük bir vaka atlattı. İki gün boyunca kardeşimin de dediği gibi yani iki gün yemek yememişti. E, bayağı bir zayıfladı. Zaten ben onu görünce getirdim direkt veteriner hekim getirdim. E, tedavi ettirdim. E, serum taktık. İki tane serum verdim. E, köpek toparlandı. <laughs> Şu anda arkamdan ayrılmıyor. Gel. Gel kızım. Gel. Kuyruğa bak. Maşallahı var. Gel benim prensesim gel. Gel. Aslan ya. Burada şehirde bayağı bir düzeldi, değişti. Nereye? Gitti. Bizim bağ evimiz burası, bahçe evimiz. İlkbaharda işte yazın burayı kullanıyoruz. Su içiyor şu anda. Kızım benim. Arkadaşlar zaten renk yapısı olarak, kafa yapısı olarak, vücut yapısı olarak, salınlığı olarak yani mükemmel bir kangal bu. Yani bu kalitede bir kangalı pek nadir bulabilirsiniz, yakalayabilirsiniz. Ee, şimdi bunu Soros'la da eşleş, eşleştiğimizi bir düşünelim. Soros zaten korkusuz bir köpek. Yani o da bulunmaz bir kangal.
Gel. Evet arkadaşlar, yani düşünsenize bunu Soros'la eşleştiğimizi bir düşünün. Mükemmel yavrular verir yani. Kurtçu yavrular, korkusuz yavrular. Gel kızım, gel. Kobra Bey'i de bir gösterelim biraz. Kobra çok yakışıklı bir köpek ya, böyle görün. Gel. Bugün aksiyon yok. Aslında e, biraz işlerim var. Bu yüzden daha çıkaramayacağım. Aksiyon yaşatamayacağım size. Kobra. Daha yirmi aylık. Bu da tam böyle ekeleşmemiş bir köpek. Ee, daha da toparlanacak zaten. Şu gelişe bakın, şu gelişe bakın. Görüyor musunuz? O eski Melinda'dan artık esir, eser yok yani. Gel kızım. Gel. Bugünlük bu kadar Melinda Hanım.